Ülkemizde altmış bir kupa, artı bir UEFA kupası, artı bir UEFA Süper Kupası, yirmi beş Süper Lig şampiyonluğu, bir Avrupa Ligi şampiyonluğu, bir UEFA Süper Kupası şampiyonluğu, on yedi Türkiye Süper Kupası, on sekiz Türkiye Kupası şampiyonluğu ve kırılması çok zor rekorlar. Galatasaray kupaların takımı, şampiyonlukların takımı, tartışmasız Türkiye'nin en büyük futbol takımı. En yakın rakibine altı şampiyonluk fark attı. Armasında iki yıldız da önde. Galatasaray'ın bu tarihi başarısına rağmen Galatasaray taraftarı mutsuz. Çünkü Avrupa başarısı istiyor. Çünkü Galatasaray'ın kurulma amacı bu. Türk olmayan takımları yenmek. Kaldı ki Galatasaray zamanında bunu çok başardı. Ama son dönemlerde bundan uzak kaldı. Avrupa önemsenmedi. Galatasaray taraftarının artık beklentisi tamamen Avrupa. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde en kötü çeyrek final görmek istiyor. Galatasaray taraftarı lig şampiyonluğundan artık haz almıyor. Osimhen kalırsa, birkaç takviye iyi transfer yapılırsa Avrupa başarısı içten bile değil. Taraftarın aklındaki şu: Hacı ile aldık, Osimhen'le yine alırız. Şüphesiz Galatasaray Türkiye'nin en büyük takımı. Artık bu büyük takımın tek bir görevi var. Avrupa'da başarı getirmek. Ülkenin imajını doğrultmak. Bu ülke imajı için çok önemli. Zaten ülkede rakip de kalmadı. Kiminle rekabet edecek? üç yıldızlı iki kulüple mi? Onlar hangimiz önce dördüncü yıldızı alalım savaşı verirken Galatasaray Avrupa'da başarı elde etmek için savaşmalı. Şampiyona daha fazla şampiyon olmak yakışır. Galatasaray zaferlerini kutlarken Fenerbahçe ve Beşiktaş'a dördüncü yıldızı önce hangimiz alacak savaşında başarılar diliyorum. Bakın bu gidişle Galatasaray altıncı yıldızı Fenerbahçe beşinci yıldızı takmadan alır. Ya biz böyle diyelim de ileride tutar mutar. Belki de birileri bu kez Bambu T V'nin bu kasetini yer. Bulgaristan ülkesindeydim. kırk sekiz saatlik bir programımız vardı. Orada toplam sekiz saat uyudum. Dün yirmi dokuz yıllık hayatımda ilk kez on dört saat aralıksız uyudum. Yani bir kalktım bir F B I aramamış. Dünya üzerinde beni aramayan tek bir canlı kalmamış. Kimse o kadar uyuduğuma inanmıyor. Evet, ben bile. Psikolojisi bozuk olan ülkemin psikolojisini bozan psikolojik dram Türk dizileri. Gülmeye ihtiyacımız var diyoruz. Şak! Bol alamakta bir Türk dizisi çıkarıyorlar. İzleyici gülmek istediğini söylüyor. Gönül Dağı dizisini yapıyorlar. Şak! Ulusal kanalda çok güldünüz. İçine biraz dram koyalım diyorlar. Metin abi özür dilerim ama doğru. Günde yirmi saat dizi çekiyoruz. Yeri geliyor repo yapmıyoruz. Baldızı enişteye, kaynanayı dünüre, komşuyu kocaya, kuzeni kuzene, kaynı yengeye, kayınbabayı geline çaktırıyoruz. Topluma çakış dersi veriyoruz resmen. Kimin kime çaktığı belli değil. Kimin kime çaktığı belli olmayan bu diziler bitmeden bol çakmalı hikayelerle ilgili mizah programları yapıyoruz. O programlarda öğreniyoruz ki meğerse bu diziler bizim aynamızmış. Hasan Can'a gideceğim bu arada. Yeğen amcasının karısına daha fazla çakamadı diye Adnan Ziyagil'i suçlayıp küfür ettik. Her yaz bunu dram diye baştan izledik. Boy boy magazin reklamları geçtik. Sadakatsizliği meşrulaştırdık. Bir dizide amca varsa kesin haindir, kesin sapıktır, kesin şerefsizdir. Enişte varsa kesin karısını aldatır. Enişte varsa kesin baldıza yürür. Toplum olarak bunu izlemeyi seviyoruz. Haz alıyoruz. Dışarı çıkınca da namus bekçisi kesiliyoruz. Dizi izliyoruz, mafya oluyoruz. Dizi izleyip kokoş oluyoruz. Dizi izliyoruz, sapık oluyoruz. Dizi izliyoruz, katil oluyoruz. seksenler dizisi gibi şöyle aile dizilerini çok özler olduk. Neşeli Günler, Aile Şerefi, Gülen Gözler falan artık çok zor. Yapılmıyor. Bir tane Mutlu Aile Defteri çekildi. Onun da sonunda enişte kayınçosunun karısına çaktı. Film öyle bitti. Senaristlerin tek derdi şu an şu. Dizilerde, sinemalarda kimi kime çaktırsak. Ben Türk dizisi izlemiyorum. Neden izlemiyorsun kardeşim? Çok şeyi kaçırıyorsun. Sen hiç merak etmiyor musun? Kimin arkadaşı kimin abisine, kimin babası hangi komşunun eşine, kimin eşi kimin eşine çakmış. Bunlar merak edilmesi gereken konular. Ben yabancı dizi izliyorum. Sanki yabancı diziler çok farklı. Gerçi biraz farklı. Orada artık direkt erkek erkeğe.